Kadir Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim dostum, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Gördük sizi, mutlu olduk. Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Yoğun bir çalışma temposu. İşte dizi sektöründe sezona başlayınca böyle oluyor biliyorsunuz.
Evet. Dizi hayırlı olsun diyelim. Aşkın tarifi neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Evet.
Bir menemen hikayesidir gidiyor.
Evet, menemen tuzlu olduğundan dolayı herhalde. Yoksa tatlı olsaydı kimse bu kadar şikayet etmeyecekti. Bu kimya işi. Bu kimya yaratan da bir ekip var. O ekibin de bir stratejisi var. Ben de o ekiptenim. O ekibin stratejisine uymak ve neyimiz varsa ona vakfetmek zorundayız. Böyle bir strateji ortaya çıktı. Biz de uyduk.
Neslihan Hanım'la olan paylaşımlarınız çok konusu da çok güzel cümleler kullanıyorsunuz onlara.
Ne güzel. Ne mutlu bize.
Ne güzel. Bu aşkın tarifini de verir misiniz peki?
Aşkın tarifi olsaydı tarif etmeye çalışmazdık. Aşkın hali var. O halde her türlü tarifi tarif etmeye yetiyor sanki. Sanırım bizim de hem dizide hem de insanın hayatta aradığı bu tarif. Ama mesele aşık olmakta. Ondan sonra her şeyin tarifi mümkün.
<laughs> Peki mekanlar açıldı. Bugün bir mekana geldiğinizde neler hissettiniz?
Evet.
Uzun zamandır kapalıydık çünkü Cihangir'deyiz şu an.
Memnun oldum açıkçası. İnsanların bir arada sosyalleşebilmesi, yüz yüze gelebilmesi. Mesela hafta sonları insanların şöyle alışkanlıkları var. Piknik yapmaya doğaya gidiyorlar. Mesela ben de gidiyorum. Dikkat ediyorum. Komün hayatına, yani şehirde inanılmaz yoğun çalışıyorlar ve yalnız başlarına kalmak için pikniğe gidiyorlar. Ve piknikte bile sırt sırta yüz yüze olmayı istiyorlar. Halbuki 150 metre ileriye gitse bomboş, kimse yok ama oraya gitmeyi tercih etmiyor. Çünkü biz biliyoruz ki hayatın sırrı yüz yüze gelmekte. Bizi bizden ayırmalarına müsaade etmemek lazım. O yüzden çok memnun oldum. Burada tanımadığım onlarca insanla beraberdim ve onlarla beraber olduğum için çok mutlu oldum. Özlemişim. O yüzden tabii ki memnunum açıldığı için.
Peki doğa hayatı devam edecek mi?
Edecek çünkü bizim...
Aldığınız planlarınız var mı? Bir ev yaptırmayı ya da almayı düşünüyor musunuz böyle ormanlık alanda?
Orasını da biz karar verelim.
<laughs> Çok teşekkür ederim o zaman.
<laughs> Ben teşekkür ederim dostum.
Trafiği fazla tutmayın.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Hoşça kalın.